Abi ben gitmeyeceğim öyle. Three, two, Tamam.
Az yukarı kaldır mikrofonları.
Tamam, başlıyoruz.
Başla.
Bir kısa bir değerlendirme alabiliriz mi ilk önce?
Hollanda tarihinde, Hollanda'nın demokrasi tarihinde acı bir gün yaşıyoruz. Seçilmiş olan milletvekilleri susturulmaya çalıştı. Biz bunu kabul etmedik ve asla kabul etmeyeceğiz de. Bunu kendimiz için değil, Hollanda içerisinde e, onca insan var ki geçtiğimiz on yıl içerisinde katılaşan, sağcılaşan, ırkçılaşan e, o katı e, entegrasyon politikasına yeni bir haykırış getirmeyi son nefesimize kadar mecliste seslendirmeye çalışacağız.
Peki bugün partiden atıldınız. Size e, neden olarak ne gösterildi?
Onu bana bana soruyorsunuz değil mi?
Veya size de sorabilirim.
on sekiz senedir siyasetteyim. on beş sene belediye meclis üyeliği yaptım. altı sene bununla beraber eyalet meclis üyeliği yaptım. Ve iki senedir milletvekiliyim. Tunahan Bey'le beraber son iki sene toplumu birleştirmeye çalıştık. Hollanda'da milyonlarca insan Hollanda parlamentosunda kendinin temsil edilmediğini hissediyor. Milletvekillerinin onun sesi olmadığını hissediyor. O duygulara, o hissiyatlara cevap verilmediğini söylüyor. Buna cevap vermek istedik parti içinde. Buna izin vermediler. Susmamızı istediler. Susmadık, susmayacağız. Ve önümüzdeki günlerde o insanların meclisteki sesi olacağız.
Geçtiğimiz günlerde geç, özür dilerim, geçtiğimiz günlerde Hollanda medyasında özellikle yayınlanan Türk milletvekilleri düşüncesinin yanlış olduğunu söylemeye söyledik.
Peki özür dilemeniz istendi mi?
Türk milletvekilleri Ankara'dadır. Biz Hollanda'da yaşayan Hollanda'nın milletvekilleriyiz. Hollanda'da yaşayan herkese sahip çıkmak bizim vazifemizdir.
Hollanda'daki Türklere de, Faslara da, yabancılara da, Hollandalılara da herkesin sesi olmaya çalışacağız. Herkesi Hollanda'da birleştirmeye çalışacağız. Bence Hollanda'nın ihtiyacı olanı Tunahan kardeşimle beraber gerçekten gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyorum. Yarın
Peki soru...
Şimdilik bu yeter.
Gerek, gerekçe olarak gerekçe olarak tam olarak ne sunuldu?
Yarın daha geniş bir açıklama e, yapacağız.
Yani ihraç, ihraç gerekçeniz ne?
Evet.
Gerekçe yani bizim e, imzalamamızı istenen bir deklarasyonu imzala, imzalamadığımız için e, gerekçe olarak bu sunuldu. Ama biz biz onu kabul etmedik ve daha yani tekrar söylüyorum size, bu konu hakkında sizleri de Hollanda kamuoyunu da daha geniş bir şekilde bilgilendireceğiz.
Ne yazıyordu orada?
Teşekkür ediyorum. Anlayışınız için teşekkürler. İyi akşamlar.